Merhaba arkadaşlar, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Burada bir villa tanıtımı yapacağız. Lütfen biraz sabırlı bakın. Tanıtacağımız villanın fiyatı iki milyon altı yüz elli bin T L. Bitişik nizamdır. Diğeri de iki bin beş yüz. Sahibi de burada pazarlıkları var. Peki iki bin altı yüz iki bin beş yüz bitişik nizam diyeceksiniz. Evet doğru. Ben size böyle açayım. Burada arsaların birçoğu bitişik nizam arsalardır. Hani ben bazen diyorum ya, parselasyon yapılınca harita mühendisleri, işte yetkili kurumlar o zaman bazı arsaları müstakil dört tarafı açık T D'deki gibi, yani Türk Dil Kurumu'ndaki gibi kısacasını söyledim, patinaj yaptım. Neyse, bazıları tamamen müstakil arsa, bazıları bitişik nizam. Buradakilerin birçoğu bitişik nizamdır. Şimdi bunun yarısı olanlar üç buçuğa da satılanlar oldu, iki buçuğa da satılanlar oldu. Kaldı ki bu da onlara emsal, yani arsa olarak bitişik, onlar da bitişik. Fakat hiçbiri emin olun bu kalitede yapılmadı. Beraber bakalım. Sizden sabırlı izlemenizi rica ediyorum. Bugün cumartesi, Ronay da okula gitmedi, yine bize eşlik ediyor. Eve doğru gidelim. Bu evin bir şeyi var, nesi var, deniz manzaralı, bir de önü komple açık, hiçbir zaman kapanmıyor. Bir de biri inşaat yapar, e, maliyet hesabı yapar, işte daha uygun ister. Ama işte taş duvarmış, içindeki birçok aksesuarmış, statik, beton, demirde kimse bir şey yapamaz. O standarttır. Ama işçilikte farklılıklar doğuyor arkadaşlar. O yüzden hani sizin takdirinize bırakacağız. Bakalım, akıllı evdir, kamera sistemi var. İşte ulaşım sorunu yok. Denize bir buçuk kilometredir. Zemin katta da bir odası var. Değerli arkadaşlar, evimize doğru gidiyoruz. Cephe e, arsa elverişli olduğu için mimar burada rahat çalışmış. Cephe çalışmalarını güzel yapmış. Bahçenin içinde otoparkı da var. Parselimiz köşe başı bir arsadır. İçine iki tane ev yapılmış. Bitişik nizamdır. Dediğim gibi buradaki arsaların birçoğu hani tekli gibi gözüküyor ya, e, arsaların birçoğu bitişik nizamdır. Dolayısıyla yapıldıktan sonra arkasına biri daha geliyor. Onlar da fiyatları zikretmeye çalıştım. Size de özetlemeye çalışıyoruz. Buradan garajımız var arkadaşlar. Aracımızı buraya park ettikten sonra Habib bir de palmiyeler dikmiş. Eve de süs, dekor vermiş. Buradan bir yeşil alanımız var. Gel babacığım. Bu yeşil alandan çimlerimiz büyümüş, artık basmakta sıkıntı yok. Üç tane palmiye ağacı dikmiş. Taş duvarları özene bezene bu taşları seçmişler. Buraya da projektörler koymuşlar. Akşamki görüntü daha hoş olur. Evet ve geldik, burada da havuzumuz var.
Havuzu tam duvara bindirmemişler. Burada yürün, burada biraz yürüsen yürürsün. E, havuz geniştir. Yani orantılı yapmışlar böyle. Biraz da eğimlidir. Havuz hafif biraz eğimlidir. Böyle e, sığ olandan derine doğru geliniyor. Değerli arkadaşlar, iki tanedir evlerimiz. Orada kobra da var. Şimdi ne yapacağız? Ev tamamen güneybatı cephelidir. Biz size iki altı yüz elli olanı sunmaya çalışıyoruz. iki beş yüz de yanı. Tabii en iyisi bu. Bu köşe olduğu için. Yani bazen araba almaya gidersiniz, bir şey almaya gidersiniz. Başlayan fiyatlarla der. Böyle sonra bir bakarsın söylenen fiyatın iki katı olmuş. Biz de tersinden yapıyoruz. Evet, biz galoş giyeceğiz. Değil mi Can? Kapıya kadar geliriz. Ondan sonra durdururuz. Galoş giyeceğiz. Burada da çeşitli bitkiler yapmışlar böyle. Güzel olmuş burası. Ben şu ana kadar bir kusur bulamadım. Evet. Kapımız da buradan eğimli bir yolla geliniyor arkadaşlar. Bu bahçenin içine de granitler yapılmış. Aslında benim ayaklarım tertemiz. Senin e, tertemiz. Hadi gel. Tertemiz. Yani bu galoşlar kirli. Yoksa takacaktık. Evet. Değerli arkadaşlar, kapımız da böyle. Kapımız böyle. Gel babacığım şimdi. Evet. Şimdi biraz yavaş gel. Koridorumuzda böyle güzel aydınlatmalar yapılmış. Şimdi dilersen buraya gel. Oradan sonra Rome sen de gel baba. O bir poşet asmışlar, bilmiyoruz. Aa, o ne, neymiş o poşet? Neyse. Sevgili arkadaşlar, çelik kapımızdan geldik. Kapı da kaliteli, iyi bir kapı. Buradan da yukarıya gidiliyor. Geç oraya. Bunları da bir göster. Bu renk dikkat çekici. Evet. Şöyle merdivenimiz yukarı çıkıyor. Buraya bir, bir göster. Tekrar yüzünü bize çevir. Evet, burayı özetledik. Şimdi burası da mutfağımız arkadaşlar. iki milyon altı yüz elli bin Türk lirası. Mutfağımız da bu. Burayı da açalım. Mutfağı açtıktan sonra oraya kapıyı çekeriz. Can abim bir de oradan böyle bakar, daha iyi olur. Köşe başıdır. Önü kapanmıyor. Yerden kısmen deniz gözüküyor. Terastan daha iyi deniz gözüküyor.
Evet, dikkat et Can, arkada havuz var. Değerli arkadaşlar, burası da mutfağımız. Akıllı ev, buzdolabı, efendime söyleyeyim, bulaşık, fırın, evye, davlumbazda koymuşlar. Kapılar da gayet kaliteli. Yerdeki taşları da görüyorsunuz, granit. Bunlar granittir. Süpürgelikler keza yine canlı, sağlam yapılmış. Ve gel babam. Salonu gösterdik değil mi? Şimdi mutfağı. Şimdi burası da salonumuz. Ee, kanalizasyon sorunu yok burada. Kaloriferin altyapısı yapılmış. Efendime söyleyeyim, asma tavanları görüyorsunuz. Orayı açma. Burada bir sürgülü kapı var, havuza çıkıyor. Orada da geniş bir pencere var. Altta ayrı mutfak, salon, bir tane odamız, bir de banyomuz var. Havuzu var, köşe başı. Bahçenin içinde otoparkı var. Ve yüzünü buraya çevir. Salonumuz bu arkadaşlar. Bir panjuru açıkken gösterelim dedik. Bir de panjuru açmadan böyle hafif bu ışıklarla daha renkler hakim olur. Öyle de göstermeye çalıştık. Salonumuz bu. Evet, bizde bir şey var. Emi işevle köben haylo dilo lo dilo halser pira batmane sefilo dilo sorgulo. Yani gezgin gibi nereye, nerede kalalım? Biz de ikide bir bir yere gideriz. O kelamı ben çok seviyorum. Emi iş, emi işevle köben haylo dilo. Gönül, biz bugün nerede olacağız? Gönül diyor. Evet, sefil gönül diyor. Değerli arkadaşlar, biz de geziyoruz işte. Gönül böyle bizi itiyor, iş itiyor. Gönül itmiyor da iş itiyor. Değerli arkadaşlar, bu da zemin katta bir odamız var burada. Zemin katta bir odamız var. Ve kapılar çarpılmasın. Ronay. Can, gel babacığım. Buraya geç, ben kapıyı tutayım. Heh. Kapı çarpılmasın. Ve burada bir banyomuz var. Bu banyo fena değil. Merdiven geniş olduğu için buraya sığdırmışlar bu banyoyu. Arkada kapının arkasında klozet var. Şu ana kadar işçilikte ben bir kusur göremiyorum. Yani kusursuz hiçbir şey yok. Bakayım bu nasıl oluyor. Bunlar rahat çalışıyor. Gider fena değil. Evet. Bu da banyomuz. Zemin katta. Kafa falan bir yere değmiyor. Orası fena değil. Ve buradan <clears throat> yukarı çıkmaya çalışıyoruz.
Emi işevle köben. Aa, sensörlüymüş bunlar. Cam. Sensörlü. Canım benim buraya gel. Yüzünü tekrar koridora çevir, merdiven. Ana odaya bak, büyükmüş oda. Vallahi oda çok büyük. Odalar çok çok büyük. <clears throat> Arkadaşlar burası da zemin üstü birinci kattayız. Evet, merdiven alanını görüyorsunuz. Bu, bunların adı siestaymış. Bunları da koymuşlar. Göze hoş geliyor. Evet, burayı da özetledik derken bu odayı hemen gösterelim. Bu oda mükemmel bir oda. <clears throat> Ben böyle beklemiyordum arkadaşlar. Gerçekten iki altı yüz elli biraz da pazarlığı var. Ebeveyn banyolu bir oda. <clears throat> Affedersiniz, boğazımda bazen su içmek lazım. Bu oda gayet gayet büyük. Biraz ileri git, tam al odayı. Sabırlı yap, rahat ol. Evet. Bu ikinci odamız oldu. Zeminde bir oda vardı. Ve geldik odanın içinde banyo. Ronay sen de gir banyoya. Ronay sıra bende. Sevgili arkadaşlar, burası da banyomuz. Ronay içeride. Onlar bakın burada bu dişler falan. Bu burada çok az bir şey var. Bu dişler belki burada hani şampuan falan koyarsınız. Burada su birikebilir. Bunu bence hani bu köşe belki biraz daha elden geçirmek lazım. Çok ince, bu Almancılar böyle şeylere takılıyorlar. Bu duşakabin, klozetimiz var. Efendim havluluk, Hilton dolap. Bu ayna da güzel. Bu ayna biraz hani buhara karşı falan da e, banyoda olunca bazı aynalar buhar tutuyor ya. O yeni nesil bir ayna. Buhar falan tutmuyor. İkinci odayı gösterdik. Ve üçüncü oda yine bayağı büyük bir oda. Yani ben çok geniş bir odalı ev istiyorum. Kardeşim iyi yapın, geniş, biraz da fazla isteyin diyenlere merhaba diyoruz. Alın size ev. Değerli arkadaşlar, değil mi? Evet. Gönül çok şey ister. Gönül, gönül uslanmaz. Bu üçüncü oda değil mi Can? Değil mi Roland? Üçüncü oda. Her odada televizyon, işte klimanın altyapısı vesaire vesaire var. Ve geldik üçüncü oda. Odalar hepsi büyük. Bir zemindeki bunlar gibi değil. Evet. Değerli arkadaşlar, bu da bu dördüncü oda oldu. Oda dört. Oda dört.
O zemindeki büyük ihtimal Misafir odası yaparım.
He, misafir de orada kalsın. Bu da anlaşıldı değil mi babam? Emi işevle köben haylo dilo lo dilo. Hal serpira batmane sefilo dilo sor gulo. Evet ve geldik değerli arkadaşlar. Bu da evin üçüncü banyosu. Tekrar diyorum Habib bunları, bunlar da bizim Önder abi dedi. Gerçi bunda yok ama diğer de bu köşe bentleri koyunca hafif böyle birkaç milim böyle kalkık kaldığı için şey oluyor. Yani su göllenebilir. Durum bu arkadaşlar. Bunda da çok az var. Diğerinde biraz fazla vardı. Bu da üçüncü banyomuz. Bunu da özetledik. Ve arkadaşlar bunlar sensörlüdür. Bunlar sensörlü, bunlar sensörlü. Ve şimdi yukarıya çıkıyoruz. Mermerler değişik bir mermer, kalın mermer kullanmışlar. Siestalar böyle insanın ruhuna hoş geliyor. Bu ışıkları insan morali bozulursa evine gelince böyle bir atmosferde kendine gelir diye düşünüyorum. Aa, yukarı çıktık. Hoy hoy memo mem abasi abasi cano dilo memo horteki serfinazi. Geç babam oraya. Geç kekemi geç. Yüzünü bu tarafa çevir. Sevgili arkadaşlar, şimdi merdivene yukarı çıktık çıktık. Bu en son merdivenin boşluğu. Burada bir hol var. Bu holda ne yapmışlar? Bu holda işte böyle bir şey yapmışlar. Bir mutfak yapmışlar. Burayı duvar yapmışlar. Üstüne eklentiler yapmışlar. Evye koymuşlar. Buraya da başka bir şeyler konulur. Bana göre çok ideal olmuş burası. Gel burayı bir daha göster babacığım. Bu merdiven kovasını bir daha göster. Vallahi Habib, ben senin evi böyle beklemiyordum. Çocuk diyor ki abi gel. Bu benim hemşerim, toprağım. Eğer istiyorsanız ben telefonu da paylaşırım sizinle. Gelin, görün. Sevdiğimiz bir arkadaşımız. Çalışan. Evet. Adamlar var yoğu iki tane ev yapmışlar kendine. Yıllarca çalış, git, gel. Allah kimsenin emeğini boşa götürmesin. Evet. Parmağımızın kanamadığı inşaat kalmadı. Her yerde çalıştık. İki tane villa, yaş kırka gelmiş, kırk beşlere gelmiş çocuklar, arkadaşlar. Böyle birkaç kardeş, aynı yumurtadan çıkan kardeşlerimiz böyle bir iki tane villa yapmışlar. Bahtları açık olsun. Evet ve geldik. Bu da beşinci odamız. Bu da beşinci odamız. Yerdeki parkeler gayet güzel arkadaşlar. Odalar hepsi geniş. Burada hiç efendim biraz dur orada, tekrar kısa kaldım. Anlaşılmadı gibi. Evet değerli arkadaşlar, bu da bu beşinci oda mı bu? Beş.
Evet.
Beş. Bu da beşinci odamız. Bakın klima e, yerleri falan hepsi hazır. Ve geldik terasımıza. Gel buradan denizi de göster. Bareoni.
Hı. Şimdi bu arkadaşlar ne yapmış arkadaşlar? Burada bir teras bırakmışlar. Gayet güzel bir teras. Deniz de karşıda. Denize net hakim. Burada ömrü billah deniz manzarası ölmez. Neden ölmez? Çünkü böyle büyük bir yol gidiyor. Yolun kıyıları, köşeleri de böyle e, ince parklar var. Yani böyle bir yeşil alan oluşmuş oralarda. Krokiye baktığım zaman bu öyle. Peki bu ayaklar ne? Bu ayaklar da şimdi bir diyelim ki aldınız ya da anlaştınız, buna deyin ki pergüle de yap. Yapar mı yapmaz mı anlaşmaya bağlı. Belki onu da ona yüklersiniz ya kendiniz yaparsınız. O yapsa siz yapsanız ayaklar burada. Bu sonradan inşaat bittikten sonra bu ayakları koymak hem demirciye iş hem de sağlam olmaz. Bunlar inşaatta orijinal bu ayakları koymuşlar. bir, iki, üç, dört tane baba var burada. Pergüle yaparsanız bu ayaklar sabit. Hemen demirci kaynağını yapar, bir şey yapar. Geç oraya. Pergüle de hazır olur. İşte bunun üstünde de gelinir çatı. Ne yapmışlar çatıda? Çatıda izolasyon neredeydi Habib? Ben görmüştüm ama izolasyon e, çatı normal demir çatıdır. E, İzolasyonu falan sorunsuz yapılmış. Zaten enerji kimlik belgesi var ya, onu yapıyorlar. Durum bu arkadaşlar. Çatıda da sorun yok. Evde bu. Altınkum'a sanırsam dört kilometre, en yakın denize bir buçuk kilometre. Habib nereye gitti? Habib! Heh. Ben arkadaşlar bir şey soracaktım ona da artık bir daha da çekerim. Ve eğer anlaşılmayan bir şey olduysa size bir daha sunarım. Burayı da arz ettik. Sevgiyle kalın arkadaşlar. İyi günler.